Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Ben Furkan. Maestro Furkan biliyorsunuz ki. Mama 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 maestro dememe gerek dahi yok. İki haftadır video atmıyorum. Biliyorum iki haftadır video atmamamın asıl sebebi birazcık e, psikolojik sıkıntılar yaşamam. Yani psikolojik sıkıntı dediğim çok da büyük bir psikolojik sıkıntı değil. Genel olarak büyük bir psikolojik sıkıntı. Yani üniversite son öğrencisiyim. Üniversite son öğrencisi olduğum için hocamı aradım geçenlerde. Bununla ilgili bir hikaye anlatacağım. Hocama sordum. Dedim hocam dedim ben dedim acaba dedim bilimle uğraşsam mı? Ya bilim adamı olsam mı? Ya siz bu yoldan gidiyorsunuz. Size bir sorayım dedim. Bu hoca da finans öğretmeni, finans hocası, doktorasını bitirmiş, bitirmiş ve yardımcı doçent olarak atanacak bir hoca. Ya dediği laf, ya Furkan dedi ne yapacaksın dedi, bizim gibi sürünecekmişsin. Gerçekten hak verdim. Gerçekten hak verdim. Niye derseniz yani size şöyle göstereyim.
Üniversitede kalmak istiyorsun.
Ve araştırma görevlisi olarak ilk kez atanman gerekiyor. Ve araştırma görevlisi olarak ilk kez atanacağın için de altı bin iki yüz kırk altı T L maaşla işe başlıyorsun. Bu araştırma görevlisini kazanmak için de ALES diye bir sınavdan yetmiş puan alıyorsun. Yabancı dil sınavından da elli puan yukarı alman gerekiyor ki not ortalaman da tutarsa. Ondan sonra yani bu Google'a iki bin yirmi akademisyen maaşları yazarsanız çıkar yani bu net herkesin söylediği bir şey. Ve açtığımızda bir profesör aldığı maaş on bir bin iki yüz sekiz lira. Maaş farkıyla birlikte. Bu bir memurun alacağı en yüksek bir maaştır yani. Buradan öğretim görevlisi olarak başladın. Sonra araştırma görevlisi olacaksın. Tabii maaşlar artacak. Ee, araştırma görevlisi olacak başlayacaksın. Öğretim görevlisi olacaksın. Sonra doktoranı tamamlayacaksın. Doktora süreci dört yıllık bir süreç arkadaşlar. Arkadaşlar bir düzeltme yaptım. Ee, en son doktoradan bahsediyordum. Doktora süreci dört yıllık bir süreç arkadaşlar. Ben okumadım. Okuyan arkadaşlarımdan biliyorum. Birinci yıl e, ödevlerinle ilgili bilgi topluyorsun. Tam net bir bilgim yok tabi de yani böyle diye biliyorum. İkinci yıl gene e, ödevlerini yapıyorsun. Üç ve dördüncü yılda kendi tezini yazmak üzere bir yola başvuruyorsun. Tam olarak bilmiyorum. Üstün körü anlatıyorum. Eğer bu yola başvurmak isteyenler, yani dört yıllık bir süreç ve aslında altı yılda tamamlanıyor da yani Doktoraları ben gerçekten, yani bir sürü arkadaşım var. Doktorasını tamamlayacak, yani gerçekten yaşlanıyor adamlar. Ki doktora öğrencisi a-, ya, alacağı maaş yedi bin lira. Ya gerçekten de yıpratıcı bir meslek. yedi bin lira dediğim bin dolar yani arkadaşlar. bin dolara bin dolar. Peki Amerika'da durum nasıl abi? Amerika'da durum farklı. Amerika'da adam yedi bin dolar alıyor. E durum böyle olunca da adam diyor ki gel okuma yani, bilimle uğraşma diyor Türkiye'de. E ne yapayım dedim ben de. Neyse geçelim bundan. Yani ne yapabilirim dedim ben de yani acaba kendi kendime dedim. Kapattım, tamam hocam teşekkür ederim. Gerçekten de ona hak verdiğim için ne yapabilirim dedim. Hiçbir şey yapacağım aklıma da gelmedi. Çaresiz bir durumdayız yani açıkçası. Çok çaresiz bir durumdayız. Bütün arkadaşlarım A yüz bir BİM şoka gitmiş durumda yani. iki bin sekiz yüz T L maaşla. iki bin sekiz yüz T L maaş abi. Kime yeter, neye yeter bilmiyorum. Dolar şu an yedi elli bir kuruyla hesaplıyorum. E, üç bin lira maaş alıyor abi, dört yüz dolar. Sen, sen dört yüz dolarla kardeşim, sen dört yüz, dört, sen dört yüz dolarla kardeşim ne yapabilirsin biliyor musun? Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Bırak, Amerika'da normal çalışan bir adam şu anda ülkesinde en kötü tek yıldızlı bir otelde rahat rahat tatilini yapıp keyfini çıkartabilir. Benim ülkemin adamı, benim ülkemin adamı bırak Amerika'daki bir yıldızlı otelde tatil yapmayı, kendi ülkesindeki bir yıldızlı otelde tatil yapamıyor abi. Yani bunu benim demem çok saçma belki de yani. Bu olay gerçekten haddini aşmış durumda yani. Bir sürü profesör doktorlar var, şunlar var, bunlar var, bunlar dese, benim dediğimi dese gerçekten olay olabilir de. Abi tatil ne, tatil nedir bilmiyoruz. Ne tatili yani açıkçası. O nedir bilmiyoruz. Adam iki bin euroya Avrupa'da ne bileyim saat ne saati araba alırken iki bin euroya, gerçek fiyatlar bunlar. Bizim burada iki bin euroya maketini satıyorlar abi. Maketini maketini.
Hepsi bu adadan bakacağım şimdi bak. Ee, arkadaşlar şu anda Facebook'ta Marketplace'tayım. Marketplace'ta Berlin'de arama yaptım. İkinci el araba fiyatlarına bakıyorum. iki bin bir Opel Corsa bin euro abi. Alt tertemiz cincik gibi de araba. bin euro. Ya bir A yüz bir çalışanı belki bunu alabilir. Şeyde bir A yüz bir BİM çalışanı mesela bu Opel Corsa'ya sahip olabilir ve binebilir, gezebilir yani açıkçası. iki bin model Peugeot yüz altı tek kapı. Tek kapı para etmez açıkçası. Ben iki yüz euro buradan da düşerdim. Bu da bin euro abi. Olaya bak. Bir A yüz bir BİM şok çalışanı iki bin sekiz yüz T L parayla gerçekten buna binebilir. Aile kurabilir, gezebilir, eğlenebilir. altı yüz elli euro Renault. Bu bir şeye yaramaz. Bu arada plakalarını sökmesi, sökmelerinin nedeni açıkçası gözükmemesi onlar Avrupa'da önemli diye biliyorum. Bir de bizim ülkemizde Pilsen Ranger uzaktan kumandalı on iki volt akülü araba bin üç yüz kırk dokuz T L abi. O da indirimli hali bin üç yüz kırk dokuz bin üç yüz elli T L. Akülü araba mı sürek? Allah akülü araba sürek. Uzaktan kumandalı on iki volt Pilsen. Benim abimin vardı bundan. Bana çocukluğumda anlatıyorlar. Samimi söylüyorum size. Abim bu arabanın üstünden inmemiş. Ee, herhangi bir firmadan üstünden inmeden okutarak geçmişler. Millet buna mı binsin arkadaşlar? bin euroya adam. Ha, orada diyeceksin ki şimdi orada şey pahalı, hayat pahalı. Benzin de mi pahalı kardeşim? Yok ne bileyim şey de mi pahalı? Benzin de mi pahalı? Arabada mı pahalı? Yani hadi tamam neyse, maydanozudur, domatesidir, ne bileyim rokasıdır, yeşilliğidir, orada pahalı tamam Almanya'da. Lan ne kadar yeşillik yiyeceğim ben? Ne kadar yeşillik yiyeceğim? Ya ne kadar yiyebilirim Allah aşkına ya? Orada da benzin ucuz. Size gerçek bir şey diyorum. Fakirin, yoksulun çalışmaktan başka hiçbir şansı yok arkadaşlar. Gerçekten dersinize veyahut da işinize gerçekten çalışın arkadaşlar. Yoksa başka gerçekten hiçbir şansımız yok ya. Hiçbir şansımız yok yani. Belki bir kişiye bile olsa bu tabi anlattığım on dört on sekiz yaş grubu arasına bir şey anlatıyorum belki.
Gerçek bir şey anlatıyorum. Bir kişiye bile ulaşsa benim için kârdır. Biz Maestro olarak tekrardan devam edeceğiz. Sağlam, spor, fit olarak. Boom! Yabadabadu! Bıyıklar da yakışmış mı ne lan? Hadi görüşürüz. Mama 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 Maestro!